İlk başta deprem olduğunu fark edemedik. Çalışıyorduk o, o anda. Ee, bir anda kendimi sanki başım dönüyormuş gibi hissettim. Ama baktım müşteriler kaçışmaya başladı. Müşterilerimiz de vardı o anda. Sonra kendimi yere çöktüm ben. Sonra bayağı bir büyük bir depremdi.
Valla ben eee Hasan amcagillerdeydim, komşulardaydım. Orada oturuyordum. Bir anda eee şiddetle deprem geldi. Oturduğum yerde sallanmaya başladım. Sonra evin tavanına baktım, komşulardaki ışıklara baktım, aşırı sallandı. Hatta Hacı teyzeye söyledim. Ayakta deprem oluyor, otur falan diye. Çay falan içiyorduk. Yani ondan sonra olduktan sonra da geçti gitti.
Ee, bayağı bir korku yaşadık. Bayağı bir sallandık. Ben buraya geldim geleli ilk defa böyle büyük deprem oldu. Ee, bayağı da korktuk yani.
Korktum. Dükkandan direkt dışarı fırladım. Yerimde durdum.
Hı hı.
Ta- tatmin olmadım yani, korktum.
Hı hı. Ne kadar sürdü?
beş beş yüksekliğinde.